Hemen arka tarafında Biruni.
Hemen arka tarafınızda Bîrûnî.
Biruni de arkadaşlar matematiğine hemen yüz seksen derece
Bîrûnî de arkadaşlar Hint matematiğine hemen tam yüz seksen derece dönerseniz arkanızda arkadaşlar.
biraz önce bahsini ettiğim e, sektörlerin
Biraz önce bahsini ettiğim e, Sektörlerin ve Mesleklerin Geleceği adlı kitabımızın hemen yan tarafındayız. Bîrûnî.
Bîrûnî e,
Bîrûnî e, yani e, aslında Hint matematiğini biraz önce e, söylemiştim.
yani e, aslında Hint matematiğini biraz önce söylemiştim yine e, matematiğiyle ilgili
Yine e, Hint matematiği ile ilgili e, El Cezeri'nin de e, çalışmalarının olduğunu.
de çalışmalarının olduğunu, Hint matematiği konusunda e, eserler ortaya e, bilim insanı e, ve dünyanın çapını olarak e, kendi dönemi itibariyle
Hint matematiği konusunda e, eserler ortaya koymuş bir e, bilim insanı e, ve dünyanın çapını yaklaşık olarak e, kendi dönemi itibariyle en net hesaplayanlardan, yani kırk bin kilometreyi e, çevresinden bahsediyorum.
e, bahsediyorum.
kırk bin kilometreyi e, çok yaklaşık bir şekilde e, ortaya koyabilen bir e, şeydir, bilim insanıdır.
Kilometreyi çok yaklaşık bir şekilde e, ortaya koyabilen bir şey. Dünyanın döndüğünü
Dünyanın döndüğünü ispatlamıştır bu arada. <laughs> E, ve Biruni'nin, bakalım burada var mı?
e, ve Biruni'nin var kimya alanında özellikle madde bilimi
E, kimya alanında özellikle madde bilimi konusunda, bakayım burada var mı, yazıyor mu?
burada yazmıyor. Olsun.
Burada yazmıyor. Olsun, bir söyleyelim.
E, madde bilimi konusunda
E, madde bilimi konusunda arkadaşlar hani hep e, kimyada bize anlatırlar ya maddelerin ayırt edici özellikleri diye.
Biruni maddenin
Bîrûnî maddelerin ayırt edici özelliklerinde özgül ağırlığının, yani e, yoğunluğun e, bir e, özellik olduğunu, ayırt edici özellik olduğunu ilk söyleyen kişidir.
ağırlığı e, yoğunluğun e, bir e, özellik olduğunu, ayırt edici özellik
<laughs> Yani D eşittir M bölü V deriz ya hani, birim hacimdeki kütle miktarı herhangi bir ürün için, herhangi bir e, cisim için, herhangi bir nesne için birim ağırlıktaki, şey birim e, hacimdeki e, kütle.
yani D birim hacimdeki miktarı herhangi bir nesne birim ağırlıktaki birim e, hacimdeki e, mesela su için bu dört derece
Mesela su için bu artı dört derecede birdir değil mi?
bir santimetre küp e, suyun ağırlığı
bir santimetre küp e, suyun ağırlığı bir gramdır.
değil mi?
Değil mi?
bir gram bölü santimetre.
bir gram bölü santimetre küp deriz, hatırlar mısınız?
E,
E, Biruni'nin e, böyle özelliği olan bir e, kişidir. Dediğim gibi hem astronomi tarafında, hem matematik tarafında, hem fizik tarafında, hem jeofizik tarafında e, jeodezi biliminin e, kurucusudur diyor bakın.
e, jeodezi
E, Galile'den altı yüz yıl önce e, dünyanın döndüğünü e, ortaya koymuştur diyor. Burada yazıyormuş.
dünyanın
E, dünyanın döndüğünü ispat etmiş bir e, bilim insanıdır.
nereye geldik?
Nereye geldik sıra? Bakayım.